Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu Ne Voyn kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün yepyeni bir seriyle karşınızdayız. Serimizin ismi Gezdir Beni Voy. Bu serimizin ilk durağı Köyceğiz Yuvarlak Çay. Bugün oraya gideceğiz. Meşhur yuvarlak çayımız. Buz gibi suyu. Gerçekten de buz gibi. 5 derece falan büyük ihtimalle. Onu size göstermeye çalışacağız. Buyurun gidelim. Arkadaşlar bugün yanımızda İlhan Bey, yine şoförümüz.
Merhabalar.
İlhan'ın ikizi dedikleri Yasin. Ve benim sister var. Bir de yoldan maalesef ki tabii ki yapışkan Sami'yi alacağız. Şaşırdık mı? Hayır. Yine Sami'yi bekliyoruz.
Bütün kurumuşluk şey gitti amına koyayım.
Sami! Hadi lan! Arkadaşlar yol üstünde sürülerce restoran var fakat biz suyun gözünden sonraki ilk restoranta gideceğiz. Orası daha temiz olduğu için. Şuradan şuraya giderim.
O terim ne boktan gidecek şey.
Giderim. Giderim. Kokoreç.
Abi gidersin de ben şimdi girmem.
Tamam kokoreç. Arkadaşlar su 5 derece falan olması lazım. Yetişemiyorum ama çok soğuk su. Burada salıncaklar falan var. Şimdi onlara bineceğiz.
Lan buradan hadi.
Buradan mı atlayacağız?
Atlarsın kanks.
Kanka buradan çıkamayız bir de ya.
Ya buradan atlayacaksın. Şu ileriye kadar ya, çok değil.
Kanka çok soğuk la. Sen niye atlamıyorsun?
Dayanamam ama ben. <laughs> Arkadaşlar manzara efsane.
Anıl, Anıl buz gibi kanka. Gerçekten buz gibi.
Tut, takipçilerim için yapacağım bunu.
Durun bakalım. Ben bakalım nasıl?
Kanka her seferinde böyle oluyor.
İlk ben atlayayım da çekersin beni.
Her seferinde böyle oluyor. Hadi.
Oğlum hadi daha yapacağız daha. Zaman geçiyor ben hadi lan.
Ya kolay mı?
Atlı gerçekten 100 lira vereceğim.
Bir şey yok yani ben atlayamam.
Tamam ben sana benim şortu vereyim, giymem atla.
Yok kanka sağ ol.
Hadi.
Benim şortum var orada.
Başka sefere.
Kanka buz gibi.
Hadi oğlum.
İlk ben mi atlıyorum?
Atla.
Yavaş lan.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Bak bunlar hep sizin için ha. Soğuk suya giriyor.
Bir sap gelirse ters taklamaya atlayacakmış oğlum. Değil mi?
Kanka ben yüzemem bu arada oraya. Bacaklarım şişiyor.
Ben de gidiyorum oğlum, buradan çıkacağız.
Buradan çıkarım ben.
Bebeğim. Ha, atlar mısın?
Beni gaza getir. Beni gaza getir. Beni gaza getir.
Seni gaza getirdin mi?
Beni gaza getir. İttirme.
Getirdin mi?
Titreyim, ittirme, titreyim. Ya. Oh.
Yoksa geleceği yok da.
Yok gireceği yoktu. Benim de yok. Benim de açacağım. Dur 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 aç.
Yok şey yapma. Sen bırak.
Of. Korkuyorum. Beni çekersin Sami.
Lan durdu ya.
Oh. Oh. Senin ben.
Güzel güzel.
<laughs>
Evet, su nasıl su?
Hadi gidip salıncakta atlayalım.
Arkadaşlar su 5 derece.
Hadi gidip salıncakta atlayalım. Bizim terlikler kalsın ya.
Abi berideki salıncağı sökmüşler.
Öyle mi?
Hadi bir daha atlayayım.
Ben sonra sıra gelmez ya.
Dondu ya. Kanka yüzülme. Arkadaşlar su buz gibi.
Of gerçekten kendime geldim.
Değerdi. Bir daha atlayacağız şimdi.
I got the
Agan
Şu sıcaklarda var ya ölüyorum. Bir geleceksin girip çıkacağım tamam abi ya.
buz gibi.
Ya kanka yapma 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 lütfen yapma.
Buz gibi arkadaşlar yani. Sandığınız gibi değil ama buz gibi gerçekten.
Fena.
<laughs> Bayağı fena atladı boy. İlancım göbeğin acıdı mı kanka?
Evet bir tık.
Tell me what can I do?
What can I do? I just
Yaşlısından yetişkinine, çocuğundan gencine bütün insanların uğrak noktası yuvarlak çay. Gerçekten buz gibi. Ah. Son bir atış, sonra gidelim. Su hakkındaki yorumunu alabilir miyim?
Kan gerçekten buz gibi. Şu an kulaklarım tıkalı, şey yapamıyorum.
<laughs> Ah. Aynı benim de. Züf, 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 züf.
Sizce?
Tell me, what can I do? I just wanna taste of you, my sweet biscolata. Tell me, what can I do? I just wanna taste of you. You're my
Hemen ya.
Son bir kez daha atladık. Ve video bitmiş bulunmakta. Tavsiye ederiz buraya gelmenizi. Ama su buz gibi.
Evet arkadaşlar, bugünkü vlogumuzun sonuna geldik.
Videomuz bu kadar. <laughs> Buz gibi vlog oldu ama.
Gerçekten çok güzeldi. Bak bir kere girince ilk bir şoklanma etkisi oluyor ama gerçekten sonradan atlayınca kendine geliyorsun. Hani biraz daha böyle alışmış gibi oluyorsun. Daha rahat oluyor yani.
Herkesi buraya bekleriz arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Abi şuraya alalım abi sizi.
Sıcak değil mi?
Sıcak sıcak abi, hiç sıkıntı yok.
Şuradan atla buraya kadar. <laughs>
Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayınız. Herkese çok teşekkürler. İzleyen, destekleyen. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Tam üstüne hissetmiyorum. Kulağım çok tıkanıyor benim direkt girdiğim an ya.
Evet, bugün Beyabası'ndayız. Yuvarlak çaydayız. Öyle bir. <laughs>